Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beşinci sınıf bilişim teknolojileri dersi klasik yazılısına hazırlık yapacağız. Biliyorsunuz yazılılar artık test şeklinde değil, açık uçlu sorularla hazırlanmakta. Biz de hazırladığımız soruları buna göre hazırladık ve dilerseniz hemen başlayalım. Birinci sorumuz, aşağıda verilen donanım birimleri ile görevlerini ya da anlamlarını eşleştiriniz. Bir tarafta donanım birimleri verilmiş, diğer tarafta da bunların görevleri ya da anlamları verilmiş ve eşleştirmemiz isteniyor. Hemen çözüme geçelim. Dilerseniz önce maddeleri okuyup ona denk gelen donanım birimiyle eşleştirelim. Birinci madde, üzerinde tuşlar bulunan yazı yazma aracıdır. Q ve F olmak üzere de iki çeşidi vardır. Evet, yazı yazma aracı ve iki çeşidi var, Q ve F. Hemen aklımıza ne geliyor tabii ki? Klavye. O zaman birinci maddemizi klavye ile eşleştirebiliriz. İkinci maddemiz, kasa içinde bulunan iç donanım birimlerinin birbiriyle iletişimini sağlayan merkezi elektronik devre kartıdır. Ha, kendisi de kasa içinde bulunuyor. Ve iç donanım birimlerinin birbiriyle iletişimini sağlayan bir devre kartı. Burada da hemen aklımıza ne geliyor tabii ki? Anakart. Gördüğünüz üzere anakart üzerinde çeşitli yuvalar bulunduran ve diğer iç donanım birimlerini üzerinde barındıran ve aralarındaki iletişimi sağlayan bir elektronik devre kartıdır. Üçüncü maddemiz, bilgisayarın internete bağlanmasını sağlayan ağ donanımıdır. Evet, internete bağlanmamızı hangi donanım birimi sağlıyor? Tabii ki üzerinde antenler bulunan ve çeşitli ışıklar yanan modem cihazı, evlerinizde de görmüşsünüzdür. İnternete bağlanmamızı sağlıyor. <clears throat> Bir diğer maddemiz, kasa içerisindeki ısıyı düşürmeye yardımcı olan pervanelerden oluşan donanım birimidir. Evet, hem kasa içerisindeki ısıyı düşürüyor ve pervanelerden oluşuyor. Baktığımızda adından da anlaşılacağı üzere soğutucu fan pervanelerden oluşur. Kasamızın içini hem soğuk, e, soğuk tutar hem de havalanmasını sağlar. Evet, bir diğer maddemiz, bilgisayardaki tüm işlemlerin yönetildiği temel birimdir. Tüm işlemlerin yönetildiği. Bilgisayarın beyni olarak da bilinir. Evet, derslerimizde bunu insanda beyne, e, anakartımızı bir şehre benzettiğimiz zaman da bu şehrin valisi olarak tanımlamıştık. Cevabımız tabii ki C P U diye de bilinen işlemci. C P U'nun açılımı neydi? Central Processing Unit, yani merkezi işlem birimi. Cevabımız işlemci. Evet, birinci soruda bu şekilde eşleştirdik. Hemen ikinci sorumuza geçelim.
Günlük hayatta bilişim teknolojilerinin eğitim alanındaki kullanımına iki örnek veriniz. Evet, günlük hayatta bilişim teknolojileri hayatımızın her alanına girmiş durumda. Eğitimden ulaşıma, sağlıktan e, askeri alana gibi birçok alanlarda bilişim teknolojileri kullanılıyor ve bizden eğitim alanında iki örnek vermemiz isteniyor. Hemen çözüme geçelim. <clears throat> Bir, hemen sizin de aklınıza geleceği üzere okullarda kullanılan akıllı tahtalar ve projeksiyon cihazları. Bu cihazlar sayesinde öğretmenler ders konularını video, animasyon, simülasyon gibi içeriklerle destekleyer, destekleyebilir ve öğrencilerin derse olan katılımını arttırabilir. Evet, akıllı tahtalarla derslerimiz daha renkli ve daha eğlenceli bir hale geldi. Bunun haricinde dijital öğrenme kaynakları, E B A, MEBİ, Morpa Campus, Cambly gibi bunları say say çoğaltabiliriz. E, dijital platformlar üzerinden ders çalışabiliyoruz, dil öğrenebiliyoruz veya çeşitli sınavlara hazırlanabiliyoruz. Bunların haricinde e-okulu sayabiliriz. E-okuldan da öğrenciler ve veliler hem notları hem öğrencinin devam devamsızlık durumunu takip edebiliyor. Evet, bir diğer sorumuza geçebiliriz. E-Devlet kapısını kullanarak kamu kurumlarının sunduğu hizmetlere tek noktadan hızlı ve güvenli bir şekilde ulaşabiliyoruz. E-Devlet uygulamasının hayatımıza katkılarını üç örnekle açıklayınız. Hemen çözüme geçelim. Şimdi E-Devlet uygulamasının hayatımıza katkıları neler? Öncelikle zaman ve mekan bağımsızlığı sağlıyor. Ne demek bu? E şimdi kamu kurumunda bir işimiz olduğunda saat beş oldu mu artık işinizi göremezsiniz. Çünkü saat beşten sonra kamu kurumları kapanıyor. Ama E-Devlet'te böyle mi? Hayır, E-Devlet'te işlemlerinizi yedi gün yirmi dört saat istediğiniz yerden, yeter ki internetiniz olsun, yapabilirsiniz. Kurumlara gitme, sıra bekleme gibi zorunluluğu ortadan kaldırıyor. Başka? Belge toplama ve başvuru süreçleri dijitalleştiği için işlemler çok daha hızlı tamamlanır. Eskiden bir işe başvuracaksınız ya da farklı bir amaçla çeşitli belgeler almanız gerekiyor. Her bir belge için ilgili kuruma gidip sıra beklemeniz e, gerekirdi. Ama artık bunun için e, hiçbir yere gitmenize gerek yok. Mesela ikametgah belgesi al- alacaksınız. E-Devlet üzerinden iki dakikada alıp çıktısını alabiliyorsunuz.
üç. Şeffaflık. Yapılan işlemler kayıt altına alınır ve vatandaşlar tarafından kolayca takip edilebilir. Evet, bu da önemli çünkü bazen, daha doğrusu eskiden bir başvuru yapardınız, bir dilekçe verirdiniz. Bazen dilekçeniz sümen altı edilebilirdi, işleme konulmayabilirdi. Ama e-devlet üzerinde her yapılan işlem kayıt altına alınır ve siz bunun takibini kolayca yapabiliyorsunuz. Evet, e-devletle ilgili hayatımıza katkılarını daha da arttırabiliriz. üç örnek istediği için bu üç örneği yazdık. Diğer sorumuza geçelim hemen. Soru dört. Teknolojinin gelişmesiyle resmi işlemler, sosyal iletişim, eğitim, üretim gibi alanlarda bilgi teknolojilerini uygun ve doğru kullanma becerisine sahip kişilere dijital vatandaş denir. Buna göre dijital vatandaş hangi özelliklere sahip olmalıdır? Yine üç madde yazmamızı istemiş. Hemen çözüme geçelim arkadaşlar. Dijital vatandaş hangi özelliklere sahip olmalıdır? Bunu derslerimizde defalarca anlattık. bir. Dijital ortamdan, yani internet üzerinden alışveriş yapabilmeli. E-ticaret platformları dediğimiz hepsi burada Trendyol, Amazon vesaire vesaire e, alışveriş yapıp evine kargoyla alabilmeli. iki. E-devlet uygulamasını kullanarak resmi işlemlerini yapabilmeli, takip edebilmeli. Evet. üç. Dijital ortamdan eğitim alabilmeli. <clears throat> E B A gibi, Morpa Kampüs gibi, Cambly gibi çeşitli dijital platformlardan eğitim alabilmeli. Başka? Dijital ortamdan sosyal iletişim kurabilmeli. Mesela telefonda WhatsApp'ı kullanabilmeli, Instagram, Facebook gibi sosyal iletişim araçlarını kullanabilmeli. Tabii dijital vatandaşın özelliklerini daha arttırabiliriz. Dijital ortamda üretim yapabilmeli, dijital ortamda sağlık işlemlerini takip edebilmeli gibi arttırabiliriz. Bir diğer sorumuza geçelim. Soru beş. Teknoloji bağımlılığının çeşitleri vardır. Mesela telefon bağımlılığı, oyun bağımlılığı, sosyal medya bağımlılığı gibi. Teknoloji bağımlılığından kendimizi korumak için neler yapabiliriz? Güzel bir soru ve güncel bir konu. Bugün hemen hemen herkes az ya da çok teknoloji bağımlılığından muzdariptir arkadaşlar. Kimi çocukları, kimi kendileri teknoloji bağımlılığın ağına düşmüş durumda maalesef aileler. Bu konuda kendimizi ve ailemizi korumak için neler yapabiliriz? Evet, hemen çözüme geçelim.
Teknoloji bağımlılığından korunabilmek için öncelikle zamanımızı iyi planlamalıyız ve makul bir süre sınırlaması getirmeliyiz. Mesela ilkokul, ortaokul çağındaki çocukların günlük ekran süresi bu uzmanlarca belirlenmiş, benim bilgim değil. E, maksimum yarım saat arkadaşlar. Maksimum yarım saat telefon, tablet ve benzeri araçlarda zaman geçirmeniz tavsiye edilmekte. Bunun daha fazlasını yaptığınızda maalesef bu cihazlar sizi bağımlı hale getirebiliyor. Bu sınırlar bunun için konuluyor. Başka ne yapabiliriz? Teknoloji kullanımının yerine geçecek hobiler, spor, sanat veya sosyal aktiviteler yapmalısınız. Çünkü hayat boşluk kabul etmiyor. Eğer elinizden tableti alıyorsak, telefonu alıyorsak yerine bir şey koymalıyız ki sizi de teknoloji bağımlılığından koruyabilelim. Burada da en güzeli tabii ki spor, çeşitli hobiler, sanat faaliyetleri, sosyal aktiviteler mutlaka hayatımızda yer etmeli, olmalı. Bir diğer maddemiz, aile ve arkadaşlarınızla yüz yüze daha fazla zaman geçirmeye özen gösterin. Evet, biliyorsunuz bu yıl aile yılı ilan edildi. Ailemizle, <clears throat> çocuklarımızla, kardeşlerimizle daha fazla vakit geçirmeye özen göstermeliyiz. Onlarla yüz yüze etkinlikler planlamalıyız ve daha fazla vakit geçirmeliyiz. Bu teknoloji bağımlılığını ciddi manada azaltan ve bizleri koruyan bir madde. Son maddemiz, özellikle yatmadan önceki otuz dakika gibi belirli saatlerde teknolojik aletleri kullanmayı bırakmalıyız. Bu uyku düzenimizi korumak için çok önemlidir. Bunu yapmayan, yatakta hala telefonla uğraşıp o şekilde uyuyan bireylerde uyku kalitesi çok ama çok düşmekte. Sabah olup uyandığında kendini hala yorgun hissetmekte. Evet, bir diğer sorumuza geçebiliriz. Soru altı. İrem, Akif, İkbal ve Kerem isimli dört öğrencinin U S B belleklerindeki dosyaların boyutu sorulduğunda İrem iki bin kırk sekiz kilobayt, Akif iki bin kırk sekiz byte, İkbal bin yirmi dört megabayt, Kerem ise bir gigabayt olduğunu söylemiştir. Buna göre öğrencilerden dosya boyutu en az olandan en fazla olana doğru sıralaması nasıl olmalıdır? Evet, güzel bir soru. Bu soruyu cevaplayabilmemiz için öncelikle şu tabloyu, şu sıralamayı bilmemiz gerekiyor. sekiz bit bir byte'a eşittir. Bunlar dijital ölçü birimleri arkadaşlar.
U S B flash belleklerimizde ya da bilgisayarımızdaki sabit diskte dosyalarımızı depoladığımızda bunun ne kadar yer kapladığını gösteren dijital ölçü. Nasıl ki elmayı kiloyla, e, sıvı şeyleri litreyle ifade ediyorsak ya da uzunlukları metreyle ifade ediyorsak, dijital ortamdaki verilerimizin boyutunu da kilobayt, megabayt, gigabayt gibi birimlerle ifade ediyoruz. Ve bunların arasındaki dengeyi de bilmemiz gerekiyor. Evet, sekiz bit bir byte'a eşittir. bin yirmi dört byte bir kilobayta eşittir. bin yirmi dört kilobayt bir megabayta eşittir. bin yirmi dört megabayt bir gigabayta eşittir. bin yirmi dört gigabayt ise bir terabayta eşittir. Şimdi bu bilgileri aklımıza tutarak sorunun çözümüne geçelim. <clears throat> Öncelikle İrem'in U S B flash belleğinde iki bin kırk sekiz kilobayt dosya varmış. Şimdi biri kilobayt, biri byte, biri megabayt, biri gigabayt. Bunları birbirine yakın birimlere dönüştürerek arasındaki büyüklük farkını görelim. Mesela İrem iki bin kırk sekiz kilobayt demiş. Hemen bu neye eşit onu görelim. bin yirmi dört kilobayt bir megabayta eşitti. O zaman onun iki ka-, iki katı olan iki bin kırk sekiz kilobayt da iki megabayta eşittir arkadaşlar. Akif'in dosya boyutuna bakalım. iki bin kırk sekiz byte. Şimdi bin yirmi dört byte neye eşitti? bir kilobayta. Yine bunun iki katı olan iki bin kırk sekiz byte ise neye eşit olur? iki kilobayta eşit olur. Bunu da söyledikten sonra İkbal'in dosya boyutuna bakalım. bin yirmi dört megabayt. Şimdi bin yirmi dört megabayt neye eşitti? Tablodan hatırlayacağımız üzere bir gigabayta eşitti. Kerem'inki zaten bir gigabaytmış. Onu bir şeye dönüştürmeye gerek yok. Şimdi aralarında bir, e, sıralama yapabiliriz. Burada en düşüğü kilobayt olduğu için iki kilobayt Akif'in en düşük. Sonra bakıyoruz. Bunlar gigabayt olduğu için megabayt olarak İrem'in sahip olduğu dosya boyutu en düşük. Sonra İkbal ve Kerem'in dosya boyutunun birbirine eşit olduğunu görüyoruz ve sıralamamız bu şekilde yapılabilir. Akif küçük, İrem küçük, Kerem eşit İkbal şeklinde sıraladık. Evet, bir sonraki sorumuza geçebiliriz. <clears throat> Soru yedi. Bir cümleler, ifadeler verilmiş. Bunun doğru mu, yanlış mı olduğunu yazmamız isteniyor. Klasik yazılı sorularından. Bilgisayarı oluşturan fiziksel parçalara yazılım denir. Hemen düşünüyoruz. Bilgisayarı oluşturan fiziksel parçalar yazılım mıdır? Tabii ki hayır. Peki nedir?
Donanımdır. Fiziksel parçalara donanım diyorduk. Yazılım neydi onu hatırlayalım. Yazılım da bilgisayarımızın donanım parçalarının çalışmasını sağlayan programlar olarak ifade etmiştik. Yazılım deyince aklımıza programlar gelecek. Donanım deyince ise aklımıza bilgisayarımızı oluşturan fiziksel somut parçalar gelmelidir. İkinci madde Pardus. Pardus, TÜBİTAK tarafından geliştirilen yerli ve milli bir işletim sistemidir. Evet, Pardus işletim sistemi kavramı e, açıklayalım isterseniz. İşletim sistemi bir yazılımdır biliyorsunuz. Sistem yazılım olarak ifade etmiştik. Ve bilgisayarın çalışmasını sağlayan olmazsa olmaz programlar bütününe işletim sistemi demiştik. Ve ülkemiz olarak da TÜBİTAK tarafından geliştirilen yerli ve milli bir işletim sistemimiz vardı. Bunun da adı tabii ki Pardus. Ondan dolayı bu maddemiz doğru. Bakın Pardus'un logosu da bu şekilde. Üçüncü maddemiz, bir bilgisayarda işletim sistemi olmazsa donanım parçaları çalışmaz. Evet, biraz önce zaten söyledik. İşletim sistemi bir bilgisayarda ya da bilişim sisteminde olmazsa o donanım parçaları çalışmaz, görevini yapamaz. Hatta yazılımı, işletim sistemini bilgisayarda e, insanda neye benzetmiştik? Ruha benzetmiştik. Nasıl ki insanın ruhu olmazsa bedeni, organları görevini yerine getiremezse, bilgisayarda da işletim sistemi olmazsa o bilgisayarın donanım parçaları görevi yerine getiremez ve çalışmaz. Evet, bir diğer maddemiz RAM yani bellek. Bilgisayarımızda verilerimizi kalıcı olarak depoladığımız bir iç donanım birimidir. Evet, düşünüyoruz RAM. Bilgisayarımızda bilgileri kalıcı olarak mı depoluyordu? Hayır. RAM ne yapıyordu? RAM geçici hafızaydı. Anlık hafıza. O an hangi işlemler yapılıyorsa onun bilgilerinin tutulduğu hafızaydı. O zaman cevabımız yanlış olmalı. Peki bilgilerimizi kalıcı olarak depoladığımız donanım birimi neydi? Tabii ki hard disk ya da diğer ismiyle sabit disk. Diğer maddemize geçelim. Tarayıcı bilgisayarda var olan metin ve resim gibi dosyaları kağıda yazdırmak için kullanılan donanımdır. Evet, düşünüyoruz. Kağıda yazdırmak için, bilgisayardakini kağıda aktarmak için kullandığımız donanım neydi? Tarayıcı mıydı? Hayır. Neydi peki? Tabii ki yazıcıydı. Tarayıcı ne görev yapardı? Tarayıcı tam tersi görev yapardı. Kağıttaki resim ya da yazıyı bilgisayara aktarmamızı sağlardı. Tarayarak bilgisayara aktarmamızı sağlardı. Ondan dolayı cevabımız yanlış. Tarayıcı yerine yazıcı olmalıydı.
Son maddemiz, bir kişinin internet üzerinde yaptığı her türlü aktivite ve etkileşimden geriye kalan izlere dijital ayak izi denir. Düşünüyoruz, internet üzerinde yaptığımız her türlü işlemden sonra bazı izler bıraktığımızı söylemiştik. Ve bu izlere ne diyorduk? Dijital ayak izi. Evet, bu maddemiz de doğru. Soru sekiz. <clears throat> Boşluk doldurma sorusu. Cümleleri okuyarak boşluklara uygun gelen sözcükleri yerleştirin demiş. Hemen çözüme geçelim. İsterseniz önce maddeleri okuyup ona uygun gelen e, sözcüğü yerleştirelim. Bilgisayarımızda ortak özelliklere sahip dosyaları bir arada bulunduran birimlere ne denir? Ortak özelliklere sahip dosyaları bir arada bulunduruyor ve saklamamızı, korumamızı sağlıyor. Bu birimlere ne diyorduk arkadaşlar? Tabii ki klasör. İkinci maddemize bakalım. İnternete veya bir ağa bağlanmamızı sağlayan iç donanım birimine ne denir? İnternete bağlanmamızı sağlayan iç donanım birimi, yani kasanın içinde bulunan bir parça ve internete ya da bir ağa bağlanmamızı sağlıyor. Bunu da adından anlayacağımız üzere tabii ki ağ kartı ya da Ethernet kartı da denilmektedir buna. Diğer maddemiz boşluk dünyada en çok kullanılan mobil işletim sistemidir. Şimdi işletim sistemi kavramını biraz önce açıkladık. Mobil işletim sistemi ise ne oluyor? Telefon, tablet, akıllı saat, akıllı T V gibi mobil cihazlarda kullanılan işletim sistemi. Ve dünyada en çok kullanılan hangisi? Bakıyoruz. Tabii ki Android işletim sistemi. Bir diğer maddemiz, bilgisayardaki tüm dosyalarımızı, fotoğraflarımızı, videolarımızı depoladığımız birime ne denir? Biraz önce bir önceki madde soruda da cevaplamıştık bunu aslında. Tüm dosyalarımızı, fotoğraflarımızı ve videolarımızı kalıcı olarak depoladığımız birim sabit disk ya da diğer ismiyle hard disk. <clears throat> Bir diğer maddemiz nokta nokta uygulaması resmi işlemlerimizi dijital ortamda yapmamızı ve takip etmemizi sağlar. Resmi işlemlerimizi dijital ortamda, internet ortamında nereden takip edebiliyoruz? Tabii ki e-devlet üzerinden takip edebiliyoruz. Son maddemiz, klavyede harfleri büyük ya da küçük yazmamızı sağlayan tuşa ne diyoruz? Zaten tek bir madde kaldı. Caps Lock. Evet, Caps Lock tuşu klavyenin sol üst köşesinde, sol üst orta köşesinde bulunan ve harfleri büyük ya da küçük yazmamızı sağlayan bir tuştur diyerek bu soruyu da tamamladık.
Evet, sorularımız bu şekilde arkadaşlar. Hepinize sınavınızda başarılar dilerim. Allah şimdiden zihin açıklığı versin.